Konya'nın Karapınar ilçesinde son yıllarda sayıları giderek artan görseldeki gibi obruk oluşumları artık günlük hayatı tehdit eder duruma kadar gelmiştir. Buna göre söz konusu yöre hakkında yargılarından hangileri yanlış olur? Birinci öncülde göçme depremi riski fazladır. Göçme depremleri özellikle karstik alanlarda yer altındaki mağaraların tavanlarının çökmesiyle oluşmaktadır. Ki bu alanlarda bunu fazla görüyoruz çünkü burada bir obruk oluşmuş. Aktif fay hatları bulunmaktadır ki aktif fay hatlarıyla bir alakası yok. Orada kolay eriyebilen kayaçlar, mağaralar ve bunların çökmesiyle alakalı. Yeraltı sularının aşındırması etkili oluyor bu boşlukların oluşumunda. Zeminde çözünebilen kayaç türlerinin yine bulunduğunu görüyoruz. Çözünebilen kayaçlar özellikle kimyasal ayrışma ile birlikte bu karstik alanlarda meydana gelen çözünme ile bu boşluklar oluşabiliyor. Burada almadığımız öncül 2 oldu. Yani yalnız 2, B şıkkı doğru cevabımız. Verilen haritada Türkiye'de bazı dış kuvvetlerin etki alanları gösterilmiştir. Örneğin karstik sahalar kırmızı, sarı renkte rüzgarların etkili olduğu, yine kahverengi ve tonlarıyla gösterilen alanda ise buzulların etkili olduğu yerler gösterilmiştir. Bu haritadaki dağılış göz önünde bulundurulduğunda aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Genelde karstik alanlar arazi özellikleri nedeniyle yerleşmeler ile nüfusun yoğun olduğu alanlar arasında yer almaktadır. Ki bakıyoruz, örneğin kırmızı renkte gösterilen karstik alanları dikkate aldığımızda bu alanlarda teke ve taşeliği görüyoruz. Burada nüfus seyrek, yani buna uymuyor, o yüzden bu söylenemeyen bir özellik oldu. Yani A şıkkı burada doğru cevabımız. Türkiye'de karst topografyasına ait yer şekilleri en yaygın olarak Orta ve Batı Toroslar'da görülür ki teke ve taşeli'nin olduğu kısımları biz dikkate alabiliriz. Bu doğru bir bilgi. Karapınar, Nevşehir, Aksaray ve Güneydoğu Anadolu'nun güneyi rüzgarların oluşturduğu yeryüzü şekillerinin en çok görüldüğü alanlardır. Ki baktığımızda özellikle Tuz Gölü çevresinde bulunan Karapınar, Konya kısmı, Nevşehir, Aksaray ve bunun yanında yine sarı renkte gördüğümüz Güneydoğu Anadolu'nun güney kısımları rüzgarın şekillendirici etkisinin olduğu alanlardır. Türkiye'de buzullara ve bunların oluşturduğu şekillere Ağrı, Erciyes, Kaçkar, Toros, Buzul gibi dağların yüksek kesimlerinde rastlanır. Şimdi baktığımızda Ağrı Dağı'nı burada gördük. Bunun yanında Erciyes'i burada gördük. Kaçkar'ı burada gördük. Bu da doğru bir bilgi. Bugünkü iklim şartlarına bağlı olarak kalıcı kar sınırı ülkemizde 3000 metrenin üzerinde görülmektedir. Bu da doğru bir bilgi. Dediğimiz gibi A şıkkında değerlendirdiğimiz özellik yanlış oldu. O yüzden A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıda verilen topografyada hangi yer şekillerinin yaygın olduğu söylenemez. Verilen topografya karst topografyası, yani kolay eriyebilen kayaçların oluşturduğu özellikteki yer şekillerini alıyoruz. Lapya dediğimizde en küçük karstik aşınım şekli kayalar üzerindeki oyuntular. Obruklar özellikle yer altındaki boşlukların çökmesiyle oluşan derin çukurluklar.
Polye geniş alanları kapsayan ve gölova olarak nitelendirilen en büyük karstik aşınım şekli. Dolinlere baktığımızda özellikle daha küçük olan çukurlukları ifade ediyor. Batolit ise derinlik volkanizmasına ait bir şekildir. Yani karst topografyasıyla değil volkanik arazilerle alakalıdır. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Yukarıdaki haritada Türkiye'nin karstik yöreleri gösterilmiştir. Bu haritadaki dağılışa göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlış olur? Türkiye'nin kıyıları arasında en geniş karstik arazi Akdeniz kıyılarındadır. Şimdi burada baktığımızda özellikle kalker yani kireç taşı üzerinde oluşmuş karstik arazileri biz daha çok Akdeniz'de görüyoruz. Jips üzerindeki yer şekilleri daha çok iç kesimlerde ki burada özellikle açık renkte gösterilen alanlar jipsin olduğu alanlardır. Bu da doğru bir bilgi olmuş. Kıyıların yağış ve sıcaklık özelliği karstik arazinin dağılışında etkilidir. Ki karstik araziler yer yapısıyla alakalı olduğu için yağış ve sıcaklığa bağlı olarak gelişim göstermez. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Marmara Denizi'nin hem kuzey hem de güneyinde karstik arazi bulunur ki bakıyoruz hem güneyi hem de kuzeyinde karstik arazileri görmekteyiz. Türkiye'nin kuzeyinden güneyine doğru gidikçe karstik araziler genişler ki kuzeyde daha azken güneyde bu alanlara daha fazla olduğunu görmekteyiz. O da doğru bir bilgi. Ki dediğimiz gibi C şıkkında verdiğimiz yağışla özellikle bunu bağdaştıramıyoruz ki Karadeniz'de yağış fazla ama o kadar karstik arazi yok. Akdeniz'de karstik arazi daha fazla. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu.